Uzman Çavuş Alp Karhan. Helikopterler hazır komutanım.
Tamamdır, sağ ol. Beyler, Akyaka üst bölgesine gidiyoruz. Bu şu demek. Dere Boğaz'dan geçeceğiz. İstihbaratımız sağlam. Pusu tehlikesi var. Görevimiz konvoyu emniyetli bir şekilde üste götürmek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Hadi gidelim. Şu pasta mevzunu konuşacağım seninle ayrıca.
Ya ne yapayım abi? Sosyallikten kırılıyoruz zaten. İnternetten kriz kırıyorum işte. Al koçum.
Birincisi, pasta tarif veren adamlara ayar olurum. İkincisi, üstünde yeşiller varken bir daha bana abi dersen seni oyarım.
Anlaşıldı komutanım. Şimdi Server teyze senden bana Kaan abin diye bahsediyor. Oradan aklımda kalıyor. Yoksa yanlış anlamayın yani. Bu arada yemeklerini de çok özledim. Burnum da tutuyor vallahi.
Annemin yemeklerini bir tek ben özlerim. Pastacı Zorro.
Hazırız komutanım.
Hadi beyler.
Hazır mıyız Teğmen'im?
Hazırız komutanım.
Hadi gidiyoruz.
Emredersiniz komutanım. Raç, bin.
Vay be. En manyak yerden de geçerim diyorsun ha Temin.
Komutanım, geçmediğimiz yer kalmadı ama en berbat yer burası.
Hakikaten ha. Ne yermiş burası. Ne bileyim, hiç pasta yaptın mı?
Pasta mı? Pasta mı dediniz komutanım?
He.
Ne pastası?
Ya bildiğin pasta işte. Ne bileyim. Yani çikolatalı, kestaneli, ne bileyim bal kabaklı, kivili, krokantlı falan. Ya da portakallı, karamelli, çikolata parçacıklı. Yok, onu söylemiştim ha. Yok, söylemedim. Ya aslında çikolatalıyla çikolata parçacıklı ayrı şeyler biliyor musun? Yani onları birbirine karıştırmamak lazım. Bence bambaşka. Sonra portakal, ha onu demiştim ben. Muz, kivi, ya neyse işte meyve parçacıklı, kuru meyveli falan.
Manyak herif.
Ha hatta ne var biliyor musun? Bak, fasulye. Ulan nasıl bir manyak şimdi fasulye koyar pastaya ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Yani koymaması lazım aslında komutanım.
Ya ama işte koyuyorlar. Sonuçta insan haklarına aykırı bir şey. Biri yiyecek bunu yani, değil mi? Aslında doğaya da aykırı. Mesela şeye benziyor. Megan Fox'u rot balansçıda çalıştırdılar ya. Onun gibi yani. Şey var bir de. Kate Upton'ı otobüs şoförü yaptılar. Onu izledin mi? Bir de Jennifer Lawrence'ı da
İn! Kablo! Kablo!
Hadi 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 hadi. Murat! Kılıç herkes iyi mi? Cevap versene Kılıç, herkes iyi mi? Cevap versenize lan. Serdar hemen patlama şokunda komutanım. Serdar! Serdar yere yat! Serdar yere yat! Serdar ne yapıyorsun, yat yere! Serdar! Serdar yere yat! Serdar! Serdar yere yat! Serdar! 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 Bayram koru beni. Komutanım!
Serdar! Serdar! Serdar oğlum bak ayağını çık yukarı hadi. Atlayacaklar ikimiz de. Çıkamam. Yaralıyım. Bunu yapacaksın. Çıkacaksın. Hadi. Bunların hepsini benim silahla. Gebert hepsini. Abiler bunun işi değil mi? Ha? Serdar! Serdar! Serdar!
Komutanım, iyi misiniz?
İyiyim. Ama ne kadar iyi olabileceğiz ondan emin değilim.
Bu ne demek komutanım?
Arkadaşlar bize birkaç dakika izin verin, olur mu?
Arkadaşlar hadi bir dolanıp gelelim.
Bunlar bizi öldürmeye çalışıyorlarsa yüzbaşım, çok ciddi bir şey olacak demektir.
Ciddi bir şey derken ne düşünüyorsunuz?
Volta'daki o gerizekalı sadece bir tetikçi Kaan. Zaten hapiste olan bir özel kuvvetler subayını neden öldürmek istersin ki? Sebep ne olabilir? Bu şu demektir yüzbaşım. Biz bir şey yapmaya niyetliyiz. Ve sen buna burnunu sokamayacaksın. Tedbirli olalım Kaan. Sanırım o şeyin ne olduğunu çok yakında öğreneceğiz.
Yıldız abini arayalım hemen.
Anne dur bir sakin ol.
Yıldız hapishaneyi arayalım. Abini arayalım hemen.
Anne ne olup ne bittiği belli değil, dur bir.
Yıldız abin hapiste. Dışarıda bunlar oluyorsa içeride kim bilir neler oluyor. Gitsek de görüştürmezler ki şimdi. Yürü biz gidiyoruz. Yürü.
Gardiyan! Bir şey söylesin. Gardiyan aç kapıyı! Gardiyan!
Kesin gürültüyü. Sessiz. Sessiz olun dedim.
Kadir, ne oluyor?
Bu bir kalkışma girişimi albayım. İstanbul, Ankara her yer bombalanmış. Müdür yardımcısı, jandarma komutanı hepsi diken üstünde. Çıkartın bizi buradan.
Sakin olun arkadaşlar, bir dakika. Sakin olun, dinleyin beni. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bakın böyle bir ortamda bir karışıklık çıkarsa emin olun üzerlerine ateş açılmış bir grup mahkumun arkasını kimse aramaz. Şimdi doğru olan çıkışı bulmak değil, sağ salim sabaha bulmak. Şimdi sakin olun ve herkes yerine gitsin. Kimse macera aramasın hadi. Hadi, hadi.
Hadi abi. Albayım ne düşünüyorsunuz?
Bir şey düşünmüyorum Kaan. Sadece utanç hissediyorum. Bir asker olarak utanç sadece o. Bizi şeytanın aklına gelmeyecek oyunlarla buraya tıkanlar şimdi devletin ta kendisine kılıç sallıyor. Bu adamlar asker falan değil. Kendi halkını bombalayan adam asker değil, teröristtir. Bir radyo falan açalım da bir şeyler anlamaya çalışalım.
Tamamdır.
Burada duramazsınız. Aracınızı çekin.
Oğlum burada, oğlum soracağım.
Yasak bölgedesin teyzeciğim. Aracını çek lütfen. Ne oluyor? Komutanım, aracını çekin.
Evladım, oğlum burada. Yüzbaşı Kağan Bozok. Kuzum bak, ben de asker anasıyım. Gözünü seveyim. İyi mi değil mi onu bileyim.
Şu anda görüş yapamazsınız. Arabayı şuradan çekin hemen.
Görüş değil. Sadece iyi mi değil mi onu bileyim yeter. Hadi oğlum, Allah rızası için.
Hemen aracı çekin teyze, hemen.
Laftan anlamıyor musun sen çocuk? Ne? Dur Yıldız.
Bakın bu alanı boşaltın hemen. Aksi halde.
Aksi halde ne? Vurur musun beni ha? Vurur musun?
Bakın beni zor kullanmaya teşekkül et.
Evladım bak aç şu telefonu. Bana arayacağın yeri. Oğlum iyi mi değil mi sadece bana onu söyle. Allah rızası için hadi.
Aracınıza binin gidin teyze.
Bana bak çocuk. Benim kocam şehit, oğlum asker. Senin gibi. Hem öyle bir asker ki vücudunda kaç mermi izi var kendi bile bilmiyor. Ben bu kadar ömrümde 1000 kere ölmüşüm. Şimdi buradan hiçbir yere gitmiyorum. Ya beni çek vur ya da aç şu telefonu. Oğlum iyi mi onu öğren. Hadi. Hadi. Hadi.
İsim ne demiştiniz?
Yüzbaşı Kağan Bozok.
Tamam. Aracınıza geçin. Ben haber vereceğim size. Bekleyin.
Tamam. Anne. Tamam endişelenme artık. Abim iyi. Nöbetçi subay da söyledi ya.
Daha sabaha çok var Yıldız. Ortalık karışık. Eğer abine bir şey olursa... Babanı öylece verdim toprağa. Şimdi de abine bir şey olursa ben bunu kaldıramam.
Üsteğmen Ayhan Demirci.
Durum nedir Üsteğmen'im?
Komutanım, size destek emri aldık ancak bazı sorunlar var.
Hiç şaşırmadım. Nedir?
Komutanım, bizi bölgeye götürecek helikopterleri hazırladık. Ancak yakıt ikmalinde problem var. Tugay'a getirilen yakıtları içeri alamıyoruz.
Niye?
Vatandaş kapıda komutanım. İlçede yeni bir kalkışma yapılacağı söylentisi yayılmış. Herkes nizamiyede. Gece gündüz nöbet tutuyorlar. Bir iki kere ikna etmeyi denedik ama olmuyor.
Anlaşıldı. Burak. Komandoları organize et, teçhizatları kontrol edilsin, tamam mı?
Emredersiniz.
Murat.
Emredin komutanım.
30 dakikaya kalkış yapıyoruz, helikopter sende.
Emredersiniz.
Bayram Başçavuşum, Burak, Nizamiye'ye gidiyoruz.
Emredersiniz.
Arkadaşlar dinleyin beni. Arkadaşlar. Bakın burada toplanma sebebinizi biliyorum. İtiraz edecek de değilim. Ama bu tankeri içeri sokmak zorundayım.
Sizi buradan çıkartmayız, hiç uğraşma.
Biz burada kaç gündür niye bekliyoruz bilmiyor musun?
Komutan, şu iş durulanana kadar gir içeri. Bak, gariban askere de bir şey olmasın, tatsızlık da çıkmasın.
Bakın söylentileri biliyorum. Duyduğunuz şeyleri de biliyorum. Ama bütün hepsi yalan. Yeni bir kalkışma hareketi yok. Bu söylentileri çıkartanlar o kanlı çeteyle ilişkisi olanlar. Sınır güvenliğimiz ciddi tehdit altında. Siz de bize yardımcı olun, görevimizi yapalım.
Biz diyeceğimizi dedik komutan. Bu tankerle nereyi bombalayacağınızı nereden bilelim?
Bakın, 14 yaşımdan beri sınır namustur diye gırtlak patlattım ben. Sınır namustur, bayrak namustur. Ve ben namusumu korurum. Buna engel olan adam bedelini öder. Ben size silah doğrultmam. Türk askeri size silah doğrultmaz. Ama sınırını korur. Namusunu korur. Biz buna yemin ettik. Ve şunu bilin, siz bize izin vermeseniz de biz tırnaklarımızla burayı açarız. Buna engel olacak adam da bedelini öder. Şimdi dağılın. Hemen.
Dağılalım arkadaşlar. Dağılalım.
Üsteğmenim, tankerini içeri aldır.
Ayhan.
Komutanım.
Siz bu bölgeye tertipleniyorsunuz, tamam mı? Burası hem pusu için hem de eğer gerekirse bize destek vermeniz için uygun bir yer.
Anlaşıldı komutanım.
Bana bak. Arazi şartlarına uyun Ayhan. Bunlar tehlikeli bir grup, tamam mı? İyice kamufle olun, güvenliği elden bırakmayın.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım yani.
Komandolar! Takip!
Kılıç, devam ediyoruz. Emre. Uyduyu versene kardeşim. Sancak bir Kılıç.
Kılıç bir, sancak bir. Oğlum ne yaptınız?
Komutanım, ilçe merkezine doğru devam ediyoruz. Komandolar söylenen yere yerleştiler. Şu ana kadar plana sadığız.
Hava kararmadan hedefi bulmaya bakın Kılıç. İHA takibinden teyit alamıyoruz. Tekrar ediyorum, takipten teyit alamıyoruz.
Anlaşıldı Sancak bir. Beyler devam ediyoruz. Emre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.